Çiftçilik, hayvancılıkla uğraşıyorum. Banka hesaplarımın bilgimin dışında bir işlem yapıldığına ne yapmam gerekiyor?
Veraset ilanı çıkarmak istiyorum. Ne kadar zaman sürer?
Köyde bir arazimiz var fakat bu arazimiz izinsiz olarak kullanılmakta. Bu durumda nasıl şikayetçi olabiliriz?
Facebook hesabımın çalınması halinde ne yapmam gerekiyor?
Şiddete maruz kalan kadınlar Cumhuriyet Başsavcılığına geldiğinde ne gibi işlemler yapılmaktadır?
Adli sicil kaydımı arşivlerden kaldırmak için ne yapmam gerekiyor?
Ben bireysel olarak Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapmak için ne yapmalıyım?
Hesaba bloke konulmasını talep etmeniz gerekiyor.
UYAP Vatandaş Portal yazdığınız takdirde.
Veraset ilamı, yani diğer bir adı aslında en çok bilinen mirasçılık belgesi.
Taşınmazın bulunduğu yerdeki jandarma karakoluna giderek şikayetçimiz müracaatını yapabilir.
Öncelikle Facebook ya da Instagram hesabınız çalındığında her bir sosyal medya hesabının kendi güvenlik bildirim kısmı var.
Burada önemli olan şu, şiddetin aciliyeti ve can güvenliğinize yansıması ne boyutta?
Matbu dilekçe örneklerimiz var. O dilekçe örneklerindeki bilgiler doldurularak adli sicil şefliklerine bu şekilde müracaatta bulunabilirsiniz.
Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi'ne müracaat etmek için iç hukuk yollarının tüketilmesi gerekiyor. Bundan sonraki süreç Anayasa Mahkemesi sizinle iletişim kuruyor.
Burası 5. Asliye Ceza Mahkemesi'nin duruşma salonu. Davalarının cezalarının üst sınırı 10 yıla kadar olan suçların yargılamalarına bakmaktadır.
Duruşmada bir başkan, iki üye, Cumhuriyet Savcısı, zabıt katibi. Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemeler tarafından kullanılır. Adli yazışmaların yapıldığı yer kalemdir. Kalemde bir yazı işleri müdürü, ihtiyaç durumuna göre yeteri kadar zabıt katibi.
Biz burada az önce savcılıkta bahsedildi, işte şüpheli bulundu, ifadesi alındı, deliller toplandı ve hakkında tutuklama tedbirinin veya adli kontrol dedikleri ev hapsi, imza yükümlülüğü. Yine aynı şekilde erişimin engellenmesi kararları sizi yakından ilgilendirebilecek. Hakkınızda çıkan internet ortamında.
Adli görüşmeden önce mağdurun beklediği ve uzman tarafından adli görüşme için bilgilendirildiği odamız. Kulaklık vasıtasıyla uzmana gelen sorular oluyor. Uzman uygun bir dille bu soruları mağdurumuza iletiyor. Burası adli görüşme odası. Yine çocuk mağdurlara uygun dizayn edilen bir oda.
Proje kapsamında uygulayıcıların yanı sıra vatandaşların da bilgilendirilmesi amaçlanmaktadır. Vatandaşların adliyeler ile buluşması, yargısal faaliyetlerin işleyişi hususunda bilgilendirilmeleri, UYAP Vatandaş Portalı'nın tanıtım amacıyla daha önce 7 ilde halka açık adliye etkinliği düzenlenmiştir.
Bunlar Ankara, İstanbul, İzmir, Gaziantep, Eskişehir, Adana ve Antalya olmak üzere düzenlendi. Toplumun farklı kesimlerinden bilgi ve farkındalığa ihtiyaç duyabilecek her tür kesimi bir araya getirerek adliyelerimizde böyle bir bilgilendirici faaliyet düzenlemeyi hedefledik.
Esnaf, çiftçi, sporcu, gazi, şehit yakını, ev hanımı, öğrenci olmak üzere 40 katılımcımızla birlikte yapacağımız programın Herkese katkı sağlamasını hem yargı teşkilatımız hem adliyemizdeki birimlerimizin iş ve işlemlerinin vatandaşlarımıza ve katılımcılarımıza bir farkındalık oluşturacak, haklarını öğrenecekleri güzel bir hayırlı oturum olması dileğiyle.
Gerçekten bizleri çok güzel bir şekilde bilgilendirdiler.
Bilmediğimiz konulara parmak basıldı. Bunun dışındakilerini biz zaten biliyorduk ama burada anlatılanların %90'ını bilmiyorduk.
Çok güzel bir günümüz oldu. Bize bugünlere ayırdığınız için sizlere teşekkür ediyorum.